Günaydın. <laughs> Hoş buldum.
Günaydın. Hoş geldin.
Öncesi sonrası yapacağım.
Ha?
Öncesi böyleydi, sonrası böyle oldu yapacağım. Ama var ya, ellerine sağlık. Çok güzel yaptın.
Allah oluyor mu?
Oo, çok güzel oldu hem de. Yani durup dururken işte bayağı bir oda elde edildi.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ ol.
<laughs> Hadi bakalım.
Gel bakalım. Yarım kaldığımız yerden başladık.
Ha, aa, kapatmış Karga Bey oraları.
Ha, evet, kapandı.
Oo, ellerine sağlık.
Burası duruyor mu? Ha, burası olacak şimdi.
Vallahi maşallah, elleri hızlı.
Evet. Çok. Burası olacak şimdi.
Evet, evet. Çok güzel.
Hmm.
Şu üstte de bir şey kuşak atılacak mı demirin üstüne?
Hı? Atılır bence, değil mi?
Tabii.
Atılır.
Herhalde atar.
Aha.
Çok güzel oldu ya.
Evet, güzel oldu da <laughs> bir sıvansa hemen olacak.
Sıvanır sıvanır o da olacak.
Ha. Evet.
Bugün <laughs> İzmir Bayındır Alankıyı'dan günaydın.
Günaydın.
<laughs> Bugün komşumun mutfağı sıvanacak.
Günaydın komşum. Evet.
Evet, yeni mutfak yapıldı, ekleme yapıldı burası.
Heh.
Karga Bey valla profilleri kaynattı, öne bir ek yaptı.
Derme çatma oldu, değil mi?
Vallahi hiç derme çatma değil.
Evet, güzel oldu, güzel oldu.
Gayet de güzel. Şimdi onlar sıvanınca bir burada buzdolabının arkasında kalmış, bir de burada kalmış.
Ha, ha, orası var bir de. Evet.
İyi, eline koluna sağlık.
Şimdi onları döküverelim.
Böyle onlar çalışa dursun. Öncesini gördük. Maşallah. Güneş alıyor işte. Bunlar direkt güneş alıyor. Yani hep diyorlar ya, bahçe yapacaksan ağaç kökletmen gerekiyor diyorlar bana. E şimdi iki domates, üç biber için de yıllardır böyle orada köklenmiş olan ağaca kıyılır mı hiç? Tabii ki onlar da diyorlar ki yani ya o ya o. Ben de diyorum ki sebze olduğu kadar. Tül baktık. Tülbent baktık asıl Nurcan'la. Bulamadık. Şimdi ben kükürt, kükürt ve külü karıştırıp domateslerin üstüne atacağım. Biraz şuradan kül alayım ya da biraz kükürt alayım.
Bak şimdi buraya yoğurt kovaları koymuştum. Heh. Evet. İşte bu kovalar var ya, çok lazım oluyor buralarda. Dün yaptığımız domatesler de vallahi ben bu kadar çıkacağını düşünmüyordum. On büyük şişe çıktı vallahi. Helal. Bak şimdi kül nasıl işe yarıyor. Yani en azından bir iki kök domates kurtulur da vermeye devam ederse en azından şöyle yiyeceğimiz günlük çıkar değil mi oluşum? Suyu da açtım. Bu tarafı göllendirmesin. Bakayım. Ara ara da onu kontrol ediyorum. Evet, artık kükürtle uğraşacağım için maskemi taktım. Evet, bir ölçü kükürt, bir ölçü kül. İkisini karıştırıp eldivenimi de takayım ve bu arada ince çorabı, ay ne güzel. Kükürt torbasının ipine bağlamışım. Onu buldum, çok mutlu oldum. Neyle serpeceğim diyordum. Karıştırayım. Şu ellerimi yıkayıp bir eldivenimi takayım. Oğluş bak. Kedinin mamasını içeri bıraktım ya. Oraya burnunu uzatmaya çalışıyor. İşte eldivenle bir şey bağlamak gerçekten çok zor. <laughs> Yarabbim ya. Bu ses nereden geliyor bilin bakalım. Naylonu kendine oyuncak yaptın değil mi? Şebelek. Git mamanı ye. Oğluş yiyecek yoksa. Koş. Koş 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 yerine geç. Heh. Git yuvana. Hayır. Hayır. Dün de bunu böyle çektirmiş. Püskülü var ya. Bütün tangıdı tungudu üstündekiler dökülmüş. İyi ki cam bir şey yoktu. Ama çinkolar da sıkıntılı. Elim kükürtlü olmaz, dokunamam. Git mama orada. Evet, başlayalım. İşte böyle. Uzaktan uzaktan sopamızla Vallahi koca kovayı bitirdim sayılır, çok az kaldı. Ama bütün bu bölümlere, hani benimkisi ölüyü diriltmeye çalışmak gibi bir şey. Ama hani <laughs> umut kesmek istemiyorum. Çünkü ya şu domatesler kendi fidelerim. Şu hale bakar mısınız? Yani bunlardan doğru düzgün domates bile alamadım daha. Hadi ötekilerden yedik. Ama bunlar yazık. Yazık emeklerime yani bunlar. Bir yağmur her şeyi götürdü. Hani yağmur berekettir denir ama bu yağmur buralarda biliyorlar. Yani işte ne bileyim asit yağıyor falan diyorlar ama onu anlamıyorum. Hava kirliliği evet üst boyutlarda ama o zaman bütün yağmurlarda aynı şey geçerli mi? Çünkü Haziran'daki yağmurlar için de aynı şey söylenmişti. Haziran'daki yağmurlarda da insanlar fidelerini tekrar dikmişlerdi. Özellikle büyük domates tarlalarında falan. Öyle olmuştu, sıkıntı olmuştu bu sene. Yani şimdi de diyorum ya domatesler ben ne güzel kademeli ektim. Ay şunu da çıkarayım. Ne güzel diyordum ki bu yıl kademeli dikim yaptım. Onun için Ekim sonuna kadar falan toplarız diye umuyordum. Yani en azından kırağılar yağana kadar topra, toplarız diye umuyordum. Ama öyle olmadı. Yani bu mantar her şeyi bitirdi. Evet ama ilaç yok, kullanamam. Yani şu duygu oluyor bende. Eğer ilaç kullanacaksam niye bu kadar emek veriyorum? Yani gerçekten o zaman değmez. Yani git pazardan al. Ve bir kere kullandığında toprağı zehirlemiş oluyorsun artık. Ha, benden önce kullanılmadı mı? Kullanıldı. Ama en azından bakın iki yıldır toprak şimdi temizleniyor. Artık süs kabaklarını da toplayacağım. Yavaş yavaş kırağı düşünce belki onlara zarar verir. Evet, kalanı da ben şimdi öteki domatesleri atayım. Hani diyorum ya, ölülerden belki böyle iyice nefesi duyulmaz olan vardır ama yaşıyordur. Belki biri canlanır. O umutla atıyorum.
<laughs> Sonbahar geldi, ortancalar daha yeni kendine geliyor. Evet, budamak yok bu sene. Hiç dokunmayacağım, hiç. Bal kız ama dün gece sen çok çok gürültü yaptın ya. Değil mi? Sen de duydun mu teyzesi? Evet. Yavrum orada kıpırdama oldu diye havlanır mı? Değil mi ama? Alış artık. Bak. Şebelek. Evet, şu sırayı tamamen şimdi kökleyeceğim şu ikisini. Yok, bunların dirilme şansı yok. Uçlarında hani birazcık yeşil olanları falan bırakacağım. Zaten temizliyorum da onların kurularını makasla. Şimdi bir şey göstereceğim. Bu durumda ben cimri miyim, tutumlu mu? yirmi beş kök domates söktüm. Ve bunlar da onun bağlama ipleri. Bu ipler penye ip ve e, elastiki olduğu için sırf bağlama için yapılmış ve çok pratik. Yani bağlarken çok işi kolaylaştırıyor. E, baktım kolay da çözülüyor. E, niye o zaman kesip kesip atayım? Değil mi ama? Bir de <laughs> vallahi cimrilik değil. Sonra bir de seneye kullanacağım ama onun da dışında. E şimdi bunları kessem mutlaka yere düşecek falan, çapa makinesine sarılacak. E, zarar verecek. Yani işin o yanı da var. Evet, onun için <laughs> cimri demesin kimse. Bak bir ne yapıyor komşum.
Allah'ım şunun güzelliğine. Oo, işi bırakmış oturuyorlar. Olur mu böyle?
Çalışıyorsun hocaya git bak.
Bakayım bir. Önce içeri. Kolay gelsin, koşarak geleyim de çabuk bitsin. <laughs> Oo, vallahi bitmiş bile karşı taraf. Ellerine kollarına sağlık. Eline sağlık. Çok hoş gidiyor. Tavanı da bir kapladın mı var ya. Evet.
YouTube'dan izlemişler, biliyorlar seni.
Misafirim gelmiş.
Evet.
<laughs> Çekiyorum hepinizi, hepinizi. Alankıyı'ya gelenler. Of. Domateslerin güzelliğine bakın. Yılmaz hemen. Yılmaz bunlar çok güzel be maşallah. Hmm. Oh. Domates var, biber var. Patlıcan var, kabak var. Efendim. Başka o barbunya, fasulye. Alankıyı'ya gelin. Yol üzerinde tezgahımız var.
Daha iyi geçemediler galiba.
Evet, motocrossçular.
Bir kısmı geçti, bir kısmı geçemedi tam.
Kaç tane geçti ama?
Daha önce yirmi tane geçmişti.
Hmm.
O
Bakalım yavrular ne durumda? Uh! Ha? <laughs> Sana uğru. Yılmaz'ın selam var. Dur şu şeylere bakayım da yavrulara. Anam, hepsi uyuyor mu? Prenses. Büyüdü mü yavruların? Evet, Fadime etrafını korumaya almış. Yavruların altına niye bir şey serilmedi diyorsunuz? Şu anda dokundurmuyor yavrulara. Ve en güzel aslında toprak en sıcak şey. Hayvanlar altına bir şey serdiğinizde gidip toprakta yatmayı seçiyorlar. Çünkü toprağın ısısı çok daha güzel geliyor. Ama etrafını güzel çevirmiş. Gideyim bir bakayım.
Bu sararmış yaprakları temizledikçe kendini yenileme olasılığını artırmış oluyoruz. Bir de aralara yaptığımız aşılar var ya, yani aşı dediğimiz aralara e, diktiğimiz fasulyeler. Yani normal fasulyeyi diktik, fasulyeler büyümeye başladıktan sonra mesela bir ay sonra yeniden aralara, boşluklara fasulyeler ektik. İşte o ektiğimiz fasulyeler şimdi taze olarak çıkıyor. İşte o tazelerin de sağlıklı bir şekilde büyüyebilmesi için ötekilerin o sararmış yapraklarının temizlenmesi yararlı oluyor. Çok güzel su gibi fasulye. Yalnız işte sırıklar uzun olunca, <laughs> boy uzun olmayınca <laughs> oradan alması bayağı insanı zorluyor. Fasulyeler bitti diyordum ama kendini çok güzel yenilemiş maşallah. O aralara yaptığım şeyler herhalde büyüdü. Vallahi sadece yemelik değil, neredeyse kavanozlamalık da çıktı. Biraz da dedim barbunyalara bakayım. Barbunyalardan da bir şeyler çıkacak mı? Ayçiçeği hasatı nasıl yapılır? <laughs> Vallahi bilmiyorum. Kafama göre yapacağım çünkü gayet güzel kurumuş, hatta dökülmüş içindekiler. Onun için bu kafaları koparacağım. Tabii bunu da köklüyorum. Burada bir tane. Aa. Gel çekirdek çitle. Mustafa, tamir etmeyi başarırsan kızılcık şurubu ikram edeceğim.
Şurup şekerli mi?
Şekerli ama.
Ama rejimdeyim ya.
E canım, yani bir bardak sulandırıyoruz ayrıca.
Başka bir şey içiyorum.
O kadarlığın bir önemi var mıdır?
Bilmiyorum.
Handan içebilir mi bir bardak?
Ben içerim. O zaten sevmez ki öyle şeyleri.
Nasıl?
O yüzden meyve suyu.
Ha ha ha.
Bir içsin de desin ha.
Ben yapayım getireyim de.
İddialıyım diyor.
İyisin mi diyorsun?
Yani.
Kapımda bekleyecek tamiratım var.
Evet, bitti mi? Hadi bir bakalım, teftiş edelim.
Ama şey temizlenmedi ya.
Olsun. E hani dışı?
Yayıntısı duruyor. Dışı da haftaya. Hı.
Ha.
Gir bak bakalım.
Ellerine sağlık Sami Bey.
Sağ ol, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Elinize kolunuza sağlık efendim.
Oo, oo, bak. Helal olsun. Bak şu üstü yapmışlar. Ay çok güzel oldu.
Hani gün akşam baktığımız nasılydı biraz daha.
Var ya.
Çok güzel oldu.
Ya güle güle.
Güzel kesikten Ya böyle olması mı iyi, öyle mi iyi, değil mi?
Çok güzel.
Bir de kireçleme.
İyi oldu.
Ne kadar güzel oluyor değil mi?
Değil mi?
Yapılınca böyle toparlanınca ne hoş oluyor.
Handanlar uğradı seni, kapıyı yapıverdi Mustafa.
Şu şeyleri, kabloları da toparlayıp bir tavana değil mi?
Ha yaptı mı? İyi, iyi hadi.
Bir şey yapmalı.
Hı.
Ustamız gidiyor. Sami Usta, ellerine sağlık valla.
Hadi hayırlı yolculuk. Güle güle.
Şunların yatışa baksana birbirlerine.
Bak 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 Allah'ım ya.
Ne?
Onları çekti. Çok güzeller.
Tut herhalde.
Tut. Bunu mu?
Heh.
On, taze onlar. Bunlar taze. Taze taze.
Tuttum.
Ay kamerayı da çekiyor.
Şöyle biraz sıkacaksın.
Kamerayı çekiyor ya. Hani yok ki.
Kıvırcık oluyor, patlıyor.
Hani tuttum.
Şimdi dur.
Hmm.
Sarı, sarı olacak biraz daha ama.
Hmm, gel.
Ay.
Heh.
Ay evet.
<laughs> Gördün mü? Bak gördün mü? Ay dedi.
Allah Allah.
Gel gel. Gel şunu. Şu şu şunları dene.
Şu mu?
Hı hı.
Heh, o olur elindeki.
Ay, ay insan irkiliyor ya. Neden öyle oluyor? Aa, patlıyor resmen. Bak.
Ha o da olur.
Bak dokununca kız adam. Ay biliyorsun patlayacak. Ha, böyle oluyor.
Bak kıvırcık olup kalıyor. Hı hı.
<laughs> Tohum tohum.
Ama evet.
Açılıyor tohumları.
Hadi gidelim gidelim artık. Ay baksana şu ikisinin rengi nasıl. Fadime nasıl güzel demet yapmış. Ay <laughs> muzip kadın ya. Nereden fark ettin onun patlayan bir şey olduğunu? Tutuverdin miydi böyle pıt diye elinin içinde patlıyor, kıvırcıklaşıyor. Tohumları çıkıyor ortaya. Zile basayım.
İleride zile doğru.
Evdeyiz, buyurun. Buyurun. <laughs>
Oha, fırın mı oldu acaba?
Ay iyi ki şu sineklik oldu valla. Ne olduysa anlayamadık. Birdenbire bizim bu kapıdaki sineklik teli rayında yürümez oldu. Sıkışmış. Ne yaptıysam olmadı. Bahadır da bugün yok. Balığa gitti dedim ya. <laughs> Mustafa'yı aradım, dedim Mustafa gel şuna bir bak sana zahmet. Sağ olsun hemen geldi baktı. Halletti. Ve kompost çukurumuz dolmaya devam ediyor. Koca bir çukurdu bak nerelere kadar çıktı. Ve İzmir Bayındır Alankıyı'dan herkese iyi akşamlar. Güzel esintili bir gün. Oo, şeftaliler dökülmeye başladı. Demek ki olmuş bunlar. Evet.
Kızım. Hı? Sen çok mu güzelsin annem? Sen çok güzelsin değil mi? Balım. Güzel kızım. Allah'ım, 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 Allah'ım. Kediden sonra nasıl büyük geliyorsun elime bal kız. Ya bugün işte bu kadar domates kökledim. Bayağı açıldı. Ay belki ötekilerden kurtulan olur. Yarın da şuradakilerden artık iyice gölgede kalanları çıkaracağım. Evet, buradaki fasulyeler de kuru fasulye olacak. Gideyim de bakayım. Oh.